Merhaba herkese, günaydın.
Günaydın.
Bugün evimiz burası. Şöyle gösterelim size de. Çadırımızı da açmadık, birazdan açacağız. İsmi neydi buranın Küba?
Kanara Kanyonu.
Kanara Kanyonu. Yolları bayağı kötüydü. Bayağı gezdik bulana kadar ama güzel bir yer.
Biz biraz da bulamadığımızdan gezdik.
Aynen. Birazcık fazla daldık içerilere. Dağ, toprak. En son bulduk. Neyse bir çadırımızı açalım. Daha sonra görüşürüz. Bizim arabadan bir tane daha geldi bak. İki kapılısı.
Aa evet. Hamak kuracak yerimiz olsaydı iyiydi ya.
Aynen. Ağaçlıkları bu tarafta, oralarda dolu ya. Şu ipi tutar mısın oradan bir saniye?
Tamam herhalde. Onu çıkarma ya.
Çıkaralım zaten çamur işi.
Sen onu amacı dışında kullanıyorsun. <laughs> Çadıra katlarken koyuyorsun. Suyun içine şişe atmışlar.
Atarlar. Ne istiyorsun? Paletimi çıkartayım.
Evet. Şu arkaya kayanın oraya koy onu da. Arabanın içinden bir şeyleri alabilelim.
Şunu al buradan.
Ne o? Bagaja koyuyorum.
Evet.
Şu an kamp çantası şeyinden oraya çıkaracak bir şeyimiz yok değil mi?
Nasıl?
Kamp kutusunu oraya çıkaracak bir şeyimiz yok şu anda.
Yok.
Ocak, ocağı çıkartacağız. Sabah sabah ateş yakmayalım ya. Ocakta yapalım kahvaltı.
Evet. Masayı tam zamanında almamış mıyız?
Aynen. Çok iyi denk geldi vallahi. Suyu şöyle bırakayım da hem gölgede kalsın.
Suyu arabanın içine de bırakabilirsin.
Kalsın şimdi. Güneş dönerse alırız. Yüksek haşlayalım mı?
Ben haşlanmış istemiyorum ya.
Sevmiyor musun haşlamayı?
Seviyorum ama şu anda istemiyorum.
Çatal. Benim çatalım ama.
Evet.
Ben gariban. Hep kirli çatalları kullanıyorum.
<laughs> Her defasında senin çatalını kullanıyoruz. Sandalyelerimiz çok alçak kaldı ya. Sevmedim bu sandalyeleri.
Alçak mı kaldı?
Bana öyle geliyor.
Bence güzel. Ben masayı bilerek yüksek aldım.
Masanın boyu ideal. Sandalyeler alçak.
Aynen. Tam arkamızda da dağ, dağdan iniş yapıyorlar.
Şey var. Afet arama kurtarma ekibi.
Hangisi köy yumurtası şimdi?
<laughs> Karıştırdın mı?
Bir tanesini, bir tanesini patlatmak. Bilmiyorum karıştırıyorum.
Buraya böyle gruplar haline gelip zaten kaya tırmanışı, iniş falan yapıyorlarmış da. Bu bir tatbikat gibi bir şey herhalde.
Hayır, tam arkamıza yapmasalar da iyiydi.
<laughs> Belki de biz onların önündeyizdir.
Ama Gamzesi'nin hepsini çıkarttın mı?
Hayır.
Tamam, yarın sabah da buradayız.
Sonraya da bıraktım.
Aferin. Akıllı çocuk.
Mümkün yemeği planlamıyordum herhalde.
Planlamıyorum işte, o yüzden sordum. Yarın da buradayız ya. Normalde iki akşam kalacaktık.
Belki boşa çıkmış.
Ama plan değişikliği yapıp iki sabah kalmaya karar verdik.
Bir gece kalıyor.
İki gece kalacağız. Tam çadırı kurduğumuz yerin önünde AFAD ekibi ta- tatbikat yapıyor, hatta eğitim yapıyor.
Evet, eğitimleri var.
Dağdan iniş yapıyorlar. Ama bayağı taş dökülüyor.
Evet.
Çok da güvenli değil gibi yani.
Ya normal ama.
Çıktık biraz daha böyle gezelim. Yine kendimizi dağlara vurduk. <laughs> Ama burada yol yok yani. <laughs> Direkt ormanın içinden girdik. Yürüyoruz öyle.
Karşıya baksana, karşı bayağı iyi.
Hmm.
İleride.
Orada da mağara gibi yerler var galiba. Ama şurada teller var sanki.
Normal. Varsa bile.
Kanyonun arka tarafında zaten mağara var. Bayağı otuz kırk metre uzunluğunda mağaraların olduğu falan yazıyordu.
Vallahi kesin ayılar vardır içinde Küba.
<laughs> Şu bir
Yani şuradan burada mağara varsa kesin içinde ayı vardır yani.
yarasa var diyorlar.
Yarasa varsa iyi.
<laughs> Ayıyı bilmiyorum da yarasa kesin.
Çok diken şey var, ot var ya.
Evet. Her zamanki gibi. Nerede tel ya? Nereye çevirmişler?
Şurada gördüm sanki. Çadırı kurduğumuz yerde acayip rüzgar var. Gözlerim mahvoldu ya.
Burada hiçbir şey yok. Bakar mısın?
Aynen. Burada rüzgar sıfır ama çadırı kurduğumuz yer felaket.
Burada hava sıcaklığı bile artı.
Aynen.
<laughs>
Yani oradan başka kuracak yerimiz de yok. Ama gözlerim şişti rüzgardan böyle. Kurudu artık, çok acıyor yani şu anda. Vallahi çok kötüyüm.
Hadi bir daha al.
Sus. Başıma ne geliyorsa senin yüzünden geliyor. Buluyorsun böyle yerlere.
Çok güzel değil mi?
Çok. Bak şurasında diyormuş. Şurada bir şey var.
Ha, burayı diyorsun. Ne o? Biri bayağı orada kendine keyfane yapmış.
Aynen.
Aa.
Yine ne oldu?
<laughs> Diken batıyor.
Ya terlikle giden ben. Benim ayağıma bir şey batmıyor.
Her yerimde diken.
Sen ayakkabıyla gidiyorsun. Senin ayağına bir şeyler batıyor. Nasıl oluyor bu iş?
Terliklerini değiştir dedim.
Batmıyor ayağıma bir şey.
Şimdi gidişte o suda bir ıslan da ben göreyim seni.
Islanmadım.
Gidişte ıslanacaksın.
Islanmayacağım. Sen ıslanacaksın.
Islanacaksın. Islanacaksın.
Burada su mu var lan? Bak şurada su motoru var.
Evet. Burası başka bir alan herhalde. Özel mülk falan herhalde bu yan taraf. Baksana.
Bilmiyorum da buradan nereye gideceğiz başka? E çocuklar nereden yürüyordu?
Ne bileyim bakarız.
Şuradan mı yürüdüler acaba ki? Bak buranın içinde.
Şurada.
Bence buradan. Az önce iki tane genç arkadaş motorlarla bize bıraktılar da bayağı eşyaları vardı. Turlamaya çıktılar, bayağı iki saatte gelmediler. Yani bu kadar yol iki saatte yürümüş olamazlar herhalde.
Bir yerde bir yerde oturmadılar. Şeye de geçmiş olabilirler. Bak şu kanyonun üstüne tırmanılıyor ya, şu geride kaldı.
He, yukarıya mı tırmandılar?
Biz oraya geçtik. Oraya da tırmanmış olabilirler.
Olabilir.
Şimdi burada bir şey yoksa mecburen biz de o tarafa geçeceğiz.
Yalnız çok güzelmiş burası. Tam şuraya çadır atacaksın ki bu.
Burada hiçbir şey yok ya.
Şuraya yer çadırına bir atacaksın. Tertemiz. Yeşilliklerin içinde.
Şöyle yukarı doğru bir yol bulduk ama nereye çıkıyor bilmiyoruz.
Ağaçta kırmızı beyaz boya vardı. Demek doğru yoldayız.
Doğru yoldayız.
Ama ben bu yokuş çıkarken yarı yolda ölebilirim.
<laughs>
Kendime pek güvenmiyorum.
Tamamına gitmeyiz ya, bir bakalım.
Bak burada bunu da kırmızı boyamışlar.
Var var evet.
Öbüründe de kırmızı beyaz var.
Trekkingçiler bilir. Doğru yoldayız.
Ay, ay. Yaşlandım artık. Kilo çıkamıyorum.
<laughs> Sen trekking'e en zor parkurdan başladın, ondan öyle oldu. <laughs>
Aynen. Ben yoruldum, hadi dönelim.
Birazcık gidelim.
Daha ne kadar geleceğiz? Bir dünya yol geldik.
Tamam bir bakalım.
E baktık.
Hayır bir şeye bakmadık ki. <laughs> Yol aynı, daha bir yere ulaşmadık.
E dağa tırmanıyorsun. Neye bakacaksın?
Hayır ya, şu kanyonun o tarafı bir çıkalım işte, bir dur ya.
Yavrum kanyonlara buradan çıkılmıyor.
Nereden çıkılıyor?
Orası daha bu tarafta kaldı.
O zaman oraya gidelim.
Onlar çünkü kanyonun dibinden çıkıyorlar.
Evet.
Buradan böyle yürüyüş yolu gibi, trekking yolu gibi yapmışlar.
Ama bu yolda bir yere gidiyordur yani.
Zannetmiyorum ama. <laughs>
İniş kolay olur, gitsen.
Aha burada taşlar maşlar var.
Biliyor musun? Baksana taşlar hep yosunlar.
Şu dağa çıktık ha.
Efendim? Oo, çok iyi değil mi? Hep bile çıkmak istemiyorsun.
İstemiyorum hala. <laughs>
<laughs>
Hala dönmek istiyorum. Nefes almaya çalışmaktan konuşamıyorum.
Bu yol nereye çıkıyor acaba?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Soktun bizi yola ama.
Ben de bilmiyorum.
E dönelim o zaman. Niye şansımızı zorluyoruz?
Ne bileyim ya, o kadar geldik şimdi dönmek istemiyorum.
Bak hala işaret var. Hala doğru yoldayız. <laughs> Bu yol hiç bitecek gibi değil. Sakin.
Ben bir de burada düşeyim.
Geri dönüyoruz artık. <laughs> Nefesimiz bitti, yeter.
Yolun sonu yok. Sürekli tırmanıyorsun.
Aynen.
Belki çok az kalmıştı. Döndük. Çok.
Şu bu. Nefes alamıyorsunuz.
Belki, belki tam gelmişti. <laughs>
Nefes alamıyoruz artık.
Kim alamıyor?
Sen.
Kim diyor ya?
Ben senden yukarı çıktım. Sen orada durdun bekledin.
E dur bakayım, dur bakayım deyip duruyorsun.
Yürü git lan.
<laughs> Sen neye bakacaksın?
Falan şey.
Merdivenlere dikkat.
Doğal merdiven.
Merdiven, taş merdiven.
Zorlu bir etap daha. Ayağın mı ıslandı? Aferin sana. Lan. Tamam, ben ıslanmadım, sen ıslandın.
Ben seni ıslatmak için ayağımı soktum.
Hı hı. Bak ayağın hep çamur oldu, pislik oldu.
Ne?
Ayağın hep çamur, pislik oldu.
Olsun.
Yine ufak bir yer değişikliği yaptık. Daha önce kaldığımız bölge buranın yine en güzel yeri olduğu için alana giren ilk insanlar hemen oraya geliyor bir görmek için orayı. Ama hepsi dibimize geliyor. Bize rahatsız olduk biraz.
Bu arada burada çadır kuran da yok.
Böyle. Evet, çadır kuran da yok.
Hepsi günübirlikçi yani.
Hepsi günübirlikçi ama beklemek istemedik orada o kadar, hani onların gitmesini de.
Şu an sadece biz konaklayacağız burada ama
Böyle daha kenara köşeye geldik ama buranın da manzarası güzel yani. Şöyle gösterelim orayı da size.
muhtemelen son bir saat yani. Bir saat içinde herkes <laughs> gidecek.
Yani burası da güzel ama artık burada kalırız ya. Bugünü burada kapatırız. Bir ateşimizi yakıp yemek yiyelim de. Ay Allah.
Bu tarafta alçakta kalmış.
Evet, <laughs> yamuk.
Ha. Hadi afiyet olsun.
Evet.
Oo, güzel pişmiş.
Diyorsun.
Hmm, bak.
Ben yedim.
Yedin mi?
Hı.
Ne ara yedin lan?
Hadi ben yedim. Şuradaki yavru köpek kimin?
Bilmiyorum.
Sevelim, sevelim birazcık.
Sen.
Hiç de gelmiyor bu.
Yeni bir kahve keşfettik. Daha doğrusu bir önceki kampımızda bir çiftle tanıştık. Onlar bize önerdi. Denedik öyle bir portakallı Türk kahvesi.
Müthiş. Çok güzel kokuyor.
Mükemmel bir şey ama. Yani bir de Nescafe gibi de yapabiliyorsunuz. Türk kahvesi gibi cezvede böyle yapmanıza gerek yok.
Evet, demleyebiliyorsunuz.
Normal Nescafe gibi iki kaşık atıp su koyuyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Efsane oluyor ama. Tadı çok güzel yani. Ben normalde evet, normalde Türk kahvesi hiç sevmem.
Ki Türk kahvesi sevmiyorsun.
Yani öyle aram yoktur. Ama ve lakin gayet iyi yani. Baksana kokusu hemen geliyor ya.
Evet, aroması falan çok güzel. Ben nasıl keşfedememişim bunu ya? O kadar <laughs> hayatımın yüzde sekseni kahve içmekle geçiyor.
Vallahi. Günde dört bardak kahve içiyorsun.
<laughs> Hiç anlamadım.
Nasıl bunu çözemedim bilmiyorum.
<laughs> Bu akşam konaklayacağımız yer. Bizden başka kimse yok. Şu ana kadar kaldığımız kamp alanlarında çok kalabalık sayılmasa da yine bir iki çadır kalıyordu. Bu akşam yalnızız.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Güzel bir sabah uyandık. Ortamda hiç kimse yok. Bir tek biz kaldık.
Ben henüz uyanamadım.
Yani ben de daha tam uyanamadım ama işte uyanmaya çalışıyorum. Gece güzel geçti, güzel uyuduk. Ama şu yani işte hayır güzel de etti ama, ama şurada bir tane arkadaşımız var, köpeğimiz.
Güzel mi uyuduk gerçekten?
Hiç susmadı ya. Yani bir de çadırın dibinde kalktım, mama verdim, onu da yemiyor. <clears throat> Oyun peşinde sürekli.
Sürekli bağırdı.
Vallahi. Kahvaltı yapalım, ondan sonra yavaştan toplanacağız biz de.
Bu taraf rüzgarlı değil ama. Diğer tarafta olsak şu an rüzgardan bayağı duramıyorduk.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Zaten iyi ki buraya almışız arabayı. Çünkü kurbağaların sesinden kesinlikle uyuyamazdık bence yani.
Böyle de köpeğin kurdun sesinden uyuyamadık yani. Çok.
Yine uyuduk canım.
Ben her saat başı uyandım.
Ben o kadar uyanmadım.
Ben her saat başı uyandım. Çadırın civarında ayak sesi var. İki dakika sonra havlamaya başlıyor. Tamam diyorum, bu köpek mi?
Hı hı.
<laughs>
Ben köpek geldikten sonra biraz da kafam rahat etti aslında. <clears throat> Zaten birisi bir şey yaklaştığını havlıyor ya.
Evet. İşte o yüzden mi o kadar havlıyor diye de şey oldum. Yani bir şey mi görüyor, bir şey mi var? Bir şey görüyordur tabii de.
Hı.
Bizim görmemiz sıkıntı olur. O görsün.
Ama çadır yukarıda olduğu için çok da umursamadım yani açıkçası. Bardağını getirsin aşkım.
Yeter. Aşkım ağzını değdirmesene bardağı ama. Kararıyor. Ne senin bardağının rengi de koyu, hiç belli olmuyor.
Aynen. İçinde bir şey yok değil mi?
Bence yok.
O.
Bir şeyi tutmam lazım, ipi. Tamam mı? Bu haftalık bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.